Irmak hazır mısın? Şimdi Irmak'la beraber kendi evimize gireceğiz. Bakalım içeridekiler neler yapıyormuş. Hadi Irmak aç. Aç anneciğim kapıyı. Irmak çok yavaş. Çok yavaş aç. Irmak'cığım yavaş. Şşş. Acaba burada neler oluyor? Çok sessiz. Irmak kapıyı kapatmasak mı? Aa, burada kimse var mı? Burada kimse yok. Ay, ay, ay. Çok yavaşça kapat. Ah, gel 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 gel. Hemen yakalanacağız. Irmak kendi evimize gizlice girmek nasıl bir duygu?
Şu an anne şu an bizim dışarı çıktığımızı sanıyorlar arkadaşlar ama biz gizlice evimize giriyoruz.
Evet.
Biz kapıyı tam kapatmadık.
Evet.
Böyle tık ses yaptık.
Acaba bakalım. Acaba ne yapıyorlar? Gel Irmak. Irmak dur bakalım orada. Ne yapıyorlar? Şu aralıktan bak. Ne oldu?
Saçını topluyor.
Dur bakayım. Oradalar. Annesi Merve'nin saçını topluyor. Irmak.
Baktı baktı baktı.
Irmak. Orada ne var? Bu ne Irmak?
Pasta mı bu?
Pasta. Nice 19 seneleri.
Bu. İçine bakalım mı?
Baksak mı acaba?
Bakalım bakalım.
Tamam hadi aç bakalım. Aç aç aç. Dur bir ses duydum. Irmak bir ses duydum. Gel gel kaç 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 kaç. Bir ses duydum Irmak. Bir ses duydum. Pastayı gördün mü Irmak? Çok güzeldi.
Anne pastadan da bir tane aldım yanlışlıkla.
Dur kız alma pastayı. <laughs> Neredeler? Geç bakayım.
Elime geldi.
Bir ses duydum. Irmak çok yavaş. Çok yavaş.
Anne çok ses.
Gel bakayım. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar Irmak? Şş, dur bakayım bir de ben bakayım. Şuradan bakalım dur.
Merve gördüm.
Ah Merve görecek de kız. Etrafta dolaşıyor.
Anne gel bir Anne gel gel pasta.
Hiç yerinde de oturmuyor ki bu ya.
Anne ben yanıma ne getirmişim biliyor musun?
Az kalsın yakalanıyorduk. Ne getirdin? <gasps> Mickey Mouse.
Onları bunlarla...
Şimdi açma. Şimdi açma yakalanırız.
Dur kapatalım.
Şimdi açma dur bakayım. Ay, ay ne oluyor orada? Dur bakayım kimler var? Merve var.
Abi Merve var.
Baban televizyon izliyor.
Babam var.
Dur bakayım yakınlaştıralım dur. Merve var, baban var, abin var.
Merve bize bakıyor. Merve bize bakıyor.
Merve.
Merve bu kapıya bakıyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki anne teyzeni göreyim. Çıktı çıktı burada. Aa buraya doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Buraya doğru geliyor. <laughs> Bir pastayı yapamadık. Mutfağa girdi. Mutfağa girdi.
Hadi.
Merve.
Efendim.
Ben şimdi pastayı hazırlıyorum, tamam mı aşkım?
Ben de gelebilir miyim?
Sen gel, beraber hazırlayalım.
Tamam.
Bak pastaya bakamadık ya. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun?
Allah Irmak gel gel gel. Irmak saklan saklan. Eğil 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 eğil. Eğil Irmak eğil eğil.
Anne bir şey Merve bize oyuncaklarını almaya
Eğil Irmak.
Sakın buraya gelmemeliler.
Anne bir şey diyeceğim.
Pas.
Anne bir şey diyeceğim. Bu mikrofonla
Onları korkutalım.
Evet, bir anda girelim ama
Ama dur bakalım daha neler olacak. Şu an pastayı ayarlıyorlar.
Bence hepsi böyle pastayı masaya koyacaklardı.
Evet.
Toplanacaklardı. O anda biz basalım içeriye.
Evet. Tamam hadi gel bak. Hayır hayır kalkma kalkma kalkma. Kalkma eğil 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 eğil.
Salona gitsinler bir biz de kalkalım ya.
Evet evet. Gel bakalım. Bak yürü. Ne yapıyorlar?
Anne bir şey diyeceğim. Bence ellerimizle bir şey söyleyelim. Çünkü yoksa bizi duyar.
Evet hala oradalar gel.
Belki yavaş yavaş gelin.
Çok
Bakıyor babam bize.
kapı açık. Tam baban.
Evet. Belki Ahmet çeker resmimizi.
Aa resim çekeceklermiş Irmak. Biz siz resim çekeceklermiş duydun mu?
Siz.
Ah, Merve bizi soruyor her zamanki gibi.
Biz gelmeyeceğiz ki ama onlar gelmeyeceğiz.
Evet.
Dur şu çöpü atayım, bir dakika geliyorum.
Irmak, Irmak çok korkuyorum.
Beni bekleyin. Ben gelmeden şey yapmayın.
Yakalanacağız. Irmak gel gel gel. Hayır gel gel. Burada dur burada. Irmak yakalanacağız. Az kaldı yakalanacağız. Neyse gel. Sessizlik. Irmak. Gel hadi. Tam yakalanıyorduk ya.
Salona gitsin.
Mumları yakmamış şaşkın. <laughs> Gel.
Anne salona gitsin.
Gel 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 gel. Gel pastayı görmemiz lazım gel.
Tamam gel.
Pastanın mumları yandı galiba. Gel bakalım.
Yakalım.
Şişt, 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 Irmak dur.
Ay ben ellerimi istiyorum.
Ne var orada bakalım?
Hepsi masaya toplandı.
Şurada şey var. Şurada çakmağım var benim. Çakmağım var bir dakika.
Ay ben.
Tamam yaktım ben tersini.
Irmak gördün mü? Az kalsın yakalanıyorduk.
Anne gülmekten karnım ağrıyor.
Ben de.
Anne gülüyor. Nerede kaldı acaba?
Gelin ya. Hadi gelin biz oturalım. Gel aşkım geçin.
Pastayı bizsiz üfleyecekler.
Hadi Ahmet.
Burada.
Mikrofonu açıyorum.
Şişt, açma dur. Buradan hiçbir şey gözükmüyor. Irmak tam şuraya geçmemiz lazım tamam mı?
Şarkı yapalım. Gelin hep beraber.
Yapma Irmak.
Ya şarkı yapsana.
1, 2, 3. Oraya geç.
Bağıracağım mı?
Oraya geç. Buradan hiçbir şey gözükmüyor. Geç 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 geç. Oo, pastanın mumları yanıyor Irmak.
Anne buraya baskın yapmam lazım.
Ve bizi beklemediler.
Hadi baskın.
Hayır hayır dur. Bir dakika. Dur sakın. <gasps> Irmak.
Resim çekiniyorlar.
Anne ben gideceğim.
Irmak resim çekiniyorlar.
Anne ben gideceğim. Ben gideceğim.
İnanmıyorum, bizi çağırmadılar, gördün mü?
Gidelim mi? Gidelim mi?
Gitmeyelim, dur. Dur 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 dur. Ay resim çekiniyorlar Irmak.
Gidelim mi?
Bizi almadılar, gördün mü? Bak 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 bak. Pastanın mumları dayandı.
Anne ben gideceğim.
Pastayı da göremedik he.
Ben gideceğim.
Gitme. Irmak acele ediyorsun. Gitme, gitme.
Hayır, benim de
Gitme. Ya Irmak acele ediyorsun. Ya Irmak ya. <laughs> Irmak ya. Dayanamadım 2 dakikada.
Ay korkudan öksürük aldım. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sürpriz, ne oldu?
Nereden çıktınız siz?
Ne var Irmak?
Dur ya, dur, dur, üfleme, üfleme, üfleme.
Aa, görüyor musun? Sen de Irmak. Siz bizsiz pastanın mumlarını yakarsınız he.
Ama Ama biz söndürecektik.
Biz eve gizlice girdik. Bizden gizli ne kutluyorlar biliyor musunuz mu?
Ne
Aa, evlilik yıl dönümü kutluyorlar.
Baskın yaptınız yani.
<laughs> Artık kutlayamıyorsunuz. Irmak bütün mumlarınızı söndürdü. Heh. Biz böyle baskı yaparız işte.
O zaman tamam hadi gelin. Hep beraber.
Ne? Hadi gelin o zaman, hadi bakalım hep beraber kutlayalım.